Ben müziğe ailem tarafından yönlendirildim. Öyle ki annem eski Darülelhan, yani bugünün konservatuvarı demek. Orada keman çalan bir insan. Babam musikinin tasavvuf kısmına, ilahiyat kısmına hizmet etmiş bir kişiydi. Aynı zamanda hattat, Güzel Sanatlar Akademisi'nde hocaydı. Onların evdeki musiki sohbetleri, gelenler gidenler beni bu işe yönlendirdi. Tabii liseye gidiyordum. Giderken bir yandan da musiki, derneklere falan o zaman. Annem beni konservatuvara yazdırdı. Orada Allah bana yardım etti. Çok güzel hocalarım oldu. Nuri Halil Poyraz, Sadi Işılay, Şefik Gürmeriç Nazariyat. Ondan sonra efendim ve de en mühimi hocam Üstad Münir Nurettin Selçuk. Orada tanıştım. Tanıştıktan sonra 5 seneyi 2 senede bitirdim atlayarak.
Evet, o konservatuvardaki başarınız sizin çok ilginç. 2 yılda bitirdiniz.
Evet, 2 yılda bitirdim.
Nasıl oldu bu iş?
Şimdi direkt 3'e girdim. 3'e girdikten sonra o sene sonunda 4'e imtihanını verdim. Sonra 5'i okudum. 3 ile 5 okunmuş oluyor. O şekilde sonra hocam beni kendine asistan yaptı ve aynı sene icra heyetine bizi aldılar. 7 kız. Çok parlak bir şeyim oldu. Hayatım oldu musikide. Yani insanlar o kadar istese muvaffak olamıyor ama ben çok şükür en güzel yerlerde çalıştım. O sene yine İstanbul Radyosu'na girdim 1951'de sonuna doğru. Ondan sonra da 86'ya kadar, pardon 90 küsura kadar İstanbul Radyosu'nda hizmet verdim.
Peki İstanbul Radyosu'nda hizmet verirken sizin gazinolara da çıktınız o dönem, sahnelere de çıktınız.
O gazinolara çıkmam konservatuvarı bitirdikten sonra. Yani 50-60 senesinden sonra gazinolara çıktım. Çıktığım gazinolar da Türkiye'nin en güzel gazinoları. Ankara'daki Göl Gazinosu çok meşhurdu. Ondan sonra İstanbul'a geldim, Bebek Belediye Gazinosu'na. Sonra Taksim Belediye Gazinosu'na. Ondan sonra da film artistleri başlamıştı. Bir furya halinde devamlı. O beni itti. Çünkü musikiyle eskiden alttaki okuyan da müzisyendi, yukarıdaki de müzisyendi. Ama onlar çıkınca iş değişti. O zaman bıraktım.
Baktım ki orası <laughs> bana gülmüyor.
Sadi Işılay'ın sizin için bestelendiği bir şarkısı varmış galiba.
Evet, var, iki tane var.
Doğru mudur? Bu konuyu biraz açsak.
Birisi sözleri İzmirli bestekar ve güfte sahibi Rüştü Şerdağ'a ait. Manada güzel, ruhta güzel, tende güzelsin. Ey sevgili sen elde değil bende güzelsin. Bir de gitti Mustafa Nafiz Irmak'a ait. Gitti o güzel yadıma bir handesi kaldı. Ondan bana son hatıra firkat sesi kaldı. Bu iki eser bana yapılmıştır ve altında imzalarıyla ithaf ettiğini söylemiştir Sadi Bey. Allah rahmet eylesin. Çok faydasını gördüğüm bir kişi. Sadi Işılay'dan çok faydalandım. Gerek radyoda. Nevzat Atlı radyoya müdür olmuştu. O zaman en büyük faydası okuyan kişilere, arkadaşlara, herkese aynı sazı veriyordu ve hiç değiştirmiyordu. Mesela bana 5 sene Sadi Bey çaldı. Hiç başka keman girmedi. Ta ki Sadi Bey hastalandı, Londra'ya gitti. Ondan sonra Emin Ongan geldi. Velhasıl biz çok rahat ettik saz bakımından. Arkadaşlarım da ben de. Günlerimiz vardı. Yani radyonun en rahat ve en güzel zamanını yaşadık. Her şeyin doğrusu.
Evet, gerçekten çok özel yıllardı o yıllar.
Evet, sonra Ulvi Erguner zamanında da Ulvi Bey bana şeflik teklif etti. Oradan da 1967 senesinde Muzaffer Birtan ve ben Eylül ayında hiç unutmuyorum şef olduk. Ama bu sefer de arkadaşlarımız çok yardımcı oldular. Fena şef değilmişim, hala söylüyorlar. <laughs> Muzaffer de öyleydi, ben de öyleydim. Çok güzel günlerimiz oldu.
Peki Tülin Hanım, sizin aslında baktığımızda sesiniz Batı müziğine çok yatkın. Türk sanat müziğine yönlenmeniz nasıl oldu?
Ben Türk sanat müziğiyle başladım evde. Tabii babam ilahiler okuduğu için kulağım Türk müziğiyle meşguldü. Ve ondan başladım ama sonradan benim şeyimde, tabumda, ahlakımda demek ki batıya yönelikmişim. Batıya doğru bir yönelme oldu. Madame Rosenthal vardı o zaman. Münir Bey de ondan ders almış hatta. Ondan randevu alıp ona gittim. Bana dedi ki senin sesin çok güzel bir soprano. Batıya yönelmişken hocamın ısrarıyla tekrar Türk müziğine, sanat müziğine döndüm. Yani çıkardım aklımdan Batı'yı.
Çok zor oldu ama yaptım.
Peki sanat müziğine yöneldiniz. Siz o dönem tepkiler de aldınız, değil mi?
Tepkiler biraz aldım. Evet. Aldım çünkü sanat müziğinden meşgul olmam gerekirken ben bir de şey kurdum da reklam ajansı. O reklam ajansında okuyordum Batı müziğini. <clears throat> Orada da kendimi <laughs> deşarj oluyordum.
O sesin, Tülin Korman'ın sesinin özelliği Türk sanat müziğine gider mi, batıya mı gider, niye zorlandı mı?
Türk sanat müziğine gider çünkü hançere dedikleri gırtlağım çok müsait Türk müziğine.
Batı müziği aklınızda kaldı mı?
Batı müziğini çok seviyorum ve pazar sabahları filan hep Viyana'yı, orkestraları hepsini dinlerim. Bana dinlendirici geliyor. Neden? Şimdi hele bizim müzik tamamen değişti. Tarzlar değişti. <clears throat> Tavırlar değişti. Onun için tatmin olamıyorum dinlediğim zaman.
Şimdiki Türk sanat müziğinden ya da müziğimizin geleceğini nasıl görüyorsunuz şu anki ortama bakarak?
Şu anki ortama bakarak geleceğini güzel görmüyorum.
Birçok öğrenciler yetiştirdiniz Tülin Hanım siz. Birçok talebeleriniz var. Biz de seyrediyoruz ekranlarda.
Evet. Ama biz yetiştirdik ama onlar ilerlesin diye. Bize hocalar ders verdi, biz de öyle yetiştik. Ama biz ne yaptık? Durmadık. Yeni eserler aradık. Her şeyin peşinde koştuk. Şimdikiler öyle değil. Hoppala zıppala. Devamlı eller havada. Bizim müziğimiz bu değil.
Peki Türk müziği Tülin Korman'a ne kazandırdı? Tülin Korman Türk müziğine ne kazandırdı? O alışveriş nasıl oldu yani? Nasıl yorumlarsınız bunu bana?
Türk müziği bana çok şey kazandırdı. Hassasiyet kazandırdı. His kazandırdı. Sevgi kazandırdı. Çünkü bunları verir Türk müziği. Ama ben Türk müziğini doğru bir üslupla, yani beğenilen, istenen bir üslupla okumayı kazandırdım. O da çok mühim bir şey. Çünkü şimdi üslup yok. Üslup bir şeyin tarzı. O tarz yok artık. Başka türlü yorumlanıyor. Ve bir yorum çıktı. Bu yorum ne yapıyor? Eseri bozuyor ve o onun yorumu oluyor. Olmaz. Biz eseri bozmadan yorum yapardık. <clears throat> Ben elime aldırdım mesela bestekar Nuri Bey diyelim. Nuri Bey ne hissetmiş? Onu düşünürdüm şarkıyı okurken ve evvela şarkının güftesini Ezberlerdim. Çünkü benim için güfte çok mühimdir. O besteyle ısınırsa siz de ona ifade katarsınız, ona göre okursunuz. Şimdi bakın Münir hocamın, Münir Bey'in bir lafı vardı. Derdi ki kızım, şarkı söylemek mübalağa yapmak demek değil. O name ile güftenin birleşmesinden meydana gelir ve o şeye anlam katar. Bunu öğrenin, sakın şey yapmayın. Bir şeyi böyle mübalağalı okumayın. Ama şimdi tam tersi oluyor. Uzatıyor, kısaltıyor, bildiği gibi okuyor. O zaman bestekarın ne kıymeti var?
Şimdi ben yine yanlış bilmiyorsam siz Saadettin Kaynak'tan da ders aldınız ve derslerin birinde Saadettin Kaynak size bir şey söyledi.
Aldım.
Hissederek okumuyorsun.
Evet, evet.
Onu anlatır mısınız bize?
Evet, şimdi ben Saadettin Kaynak'a çok küçük gittim. 12-13 yaşlarındaydım. Tabii eserleri okuyordum ama ne olmuş ne bitmiş. İşte önüne verilmiş bir gazeteyi okur gibi okuyordum. Kaynak da o gün bana bir yeni eserini geçmişti. Ben eseri okudum. Ah yavrum dedi. Duymuyorsun dedi. Bu benim çok fena gücüme gitti. Geldim eve babacığıma dedim ki, baba dedim bana böyle dedi Saadettin Bey. Ha dedi, daha küçüksün yavrum tabii dedi, haklı dedi filan. Günlerce kurdum bunu. Aradan zaman geçti. Ben geldim 20 yaşlarına filan, konserler veriyorum. Kadıköy Süreyya Paşa sinemasında konserim var. Saadettin Bey de koşu yoluna taşınmıştı. Taksim'deki evinden. Annem gitti, davet etti benim konserime. Oraya geldi, locada oturuyor. Çıktığımda gördüm. Onun bir şarkısı vardır. Akşam yine gölgen, yine gölgen, yine akşam. Onu okudum, bitirdim. O kadar duyuyordum ki bitirdiğimde gayri ihtiyari başımı kaldırdım yukarı. Hocam, hocam artık duyuyor muyum dedim. O zaman kalkacak hali yok. Bakın ağlıyorum şimdi. Gözüme geldi. Kalktı tutunarak baktı baktı. Artık duyuyorsun dedi. Artık duyuyorsun. İnanın bunu hiç unutmam hayatımda. Hakikaten duygu çok mühim.
Ve hoca haklıydı. O zaman gazete okur gibi okuyordum çünkü.
Mesut Cemil'in bir sözü var. Sesinde Cemil'in kemençesi gizli.
Evet.
Bu çok özel bir şey. Çok özel bir söz.
Evet. O şeyimi bulsam da size göstersem. Burada kitabım var. Talebeler benim hayatımı kaleme aldılar çıkarken mektepten. Onlara bitirme ödevi vermiş hocaları. Ondan sonra orada Mesut Cemil'in kendi yazısıyla vardır bu. Mesut Cemil Bey'le radyoda seanslara giriyorduk. Her girişimde çok faydasını görüyordum. O kadar bakışıyla, harekatıyla, sözleriyle. O çok kıymetli bir insandı, Allah rahmet eylesin. Zaten bu hocaların hepsi öyle.
Peki Tülin Korman şu anda ne yapıyor?
Tülun Korman kedisi, köpeğiyle <laughs> oturuyor, bir şey yapmıyor. <laughs>
Yani şimdi hayatınızın bu zamanına kadar hep müzikle, çocukluğunuzdan beri müzikle iç içeydiniz.
Evet, evet.
Emekli olunca, radyodan ayrılınca müzik bitiyor mu? Yoksa devam edecek mi? Neler yapacaksınız? Neler yapmak istiyorsunuz ya da?
Vallahi kalbimde yine var tabii ki çıkmasına, müzikten ayrılmama imkan yok. Ama eşimi kaybettikten sonra sanki bir kolum gitmiş gibi oldum. Ve bir kapanıklık geldi bana. Bu olabiliyormuş bazen. Bazı kişilerde de olmuş. Onun için de artık üstünde durmuyorum. Yok, kabuğuma çekilmek istemiyorum. Başka türlü faydalı olabilirim. Veyahut Allah müsaade ederse konserlere giderim. Zaten çok davet oluyor. Çok da güzel korolar var. Onlara gidiyorum. Ama artık müzikten yoruldum. Çünkü istediğim müzik yok. Ama amatör korolarda daha çok tatmin oluyorum. Yani radyoyu dinlemek istemiyorum.
Tülin Korman'ın hayatında evet insanların da bilmesi gereken, sanat yaşantısında duyması gereken, bizim bilemediğimiz, sormayı unuttuğumuz belki şeyler var mı eklemek istediğiniz?
Vallahi işte yeni gençliğe çok çalışmak. İyi insanlarla beraber olmak. Onu seçsinler. Onu isterim. Yani gençliğin muvaffakiyeti beni çok memnun ediyor. Mesut oluyorum. Mesela bir genç kızın çok güzel okuyuşundan kendim okumuş kadar duygulanıyorum. Hele talebelerim okurken nasıl duygulanıyorum anlatamam. Ama o duyguyu artık kaybettim. Onu da söyleyeyim. İnşallah bundan sonra yine buluruz.
İnşallah.
Bir Alaeddin Yavaşca'mız var. O da benim çok eski arkadaşım. Allah onu da eksik etmesin. Kimse de kalmadı. İnsanı o da üzüyor.
Mesela geçen gün bakın Neriman Hanım'ın resmi orada. İmtihanlara beraber girerdik. Mektepte hocalığımız beraber. O kadar severdik ki birbirimizi. Yani hürmet çok mühim şey. Ah Tülin Hanımcığım diyor, konuşmasını hiç unutmam onun. Yani başka türlü. Çok ağladım ona. Dün de şeye ağladık, Gazanfer Bey'e. Yani birer ikişer dallar kırılmaya başladı. Allah bundan sonrasını hayretsin.